Üç kol boyumun dışında kal. Uzaktan izle beni. Yarım kol boyu mesafem şu. Köpek değişkenlere yakın. Bunu istemem. Kayışı arkamdan geçirdim. Köpek yine yarım kol boyumda. Bileğime taktım. Şimdi üç kararlı adımla hareket başlatacağım. Bir, iki, üç adım attım. Bol bıraktım. Durdum. Büyük bir hareket yaptım. Değişkenle araya girdim. Bıraktı. Yarım kol boyumu aldım. Üç adım attım. Bol bıraktım. Gerildi, durdum. Göz hapsi var mı bakıyorum. Yok. Bollaştı. Bolluğu toplayıp yürümeye devam ettim. Gerildi, durdum. Göz hapsi var. Bakalım iki, üç, dört. Göz hapsiymiş.
Hı hı.
Aldım. Göz hapsini aldığı yerde iki elimi kullanıp araya girdim ama referansımı kaybettim. Gördün mü?
Hı hı. Evet.
Hiç bekleme. Hemen al. Çünkü önüme geçti köpek. Üç adım attım. Bol bıraktım. Gerildi. Durdum. İki ayak üzerine kalktı. Yine önüne geçtim. Bu sefer referansımı kaybetmedim. Kafa çevirdi.
Hı hı.
Yarım kol boyumu alıp bir, iki, üç adım atıp tekrar bol bıraktım. Gerilince yine durdum. Büyük hareket yaptı. Yarım kol boyumu alırken araya girdim. Kafayı çevirdi. Yine üç adım attım. Yüzde yüz bir kuralı. Üç adım sonra bol bıraktım. Gerildi, durdum. Bollaştı. Yürümeye devam ettim. Bolluğu da topladım. Köpeğe bakmıyorum. Gerildi, durdum. Göz hapsini sayıyorum. iki, üç, dört. Aha, tam dörtte çevirdi. Bollaştı. Yürümeye devam ettim.